Abi sağ. Abi evcil misin?
Abi tabii oğlum.
Bence, bence evcil az önce bak yanıma geldi, ağzını açarak hiç hasar vermedi. Yalan.
Aa!
Burada burada kaç kaç kaç.
Ya beni bıraktı oğlum. Adam beni umursamadı bile. Umursuyor mu? Ne yapalım?
Oy getir getirme ya. Oğlum düşünsene timsah asansöre biniyormuş.
Değil.
Gel.
Abi burada hiçbir şey yok. Varmış.
Girmiyor. Girmiyor.
Girmiş.
Girmiyor.
Girmiş. Girmiş.
Bir deney
Aa, öldüm.
Ormakmış gergedan.
Ormanmış gerçekten.
Da bu arada.
Evet burada.
Bir adam geliyor. Meyve suyu adam geliyor.
Niye üç F P S alıyorum abi, ne oluyor? Aa!
Burak ölmüş.
Öldüm. Bıça bıçakladı beni.
Alık ölmüş.
Abi.
Kaç mısınız?
Hayır.
Burak aga Burak, Burak çok kötü şeyler vesile.
Hayır mı?
Az önce çok kötü şeyler yaptım Burak. Bu asan,
İnmem ben oğlum aşağı. Sen yukarı çıktıysan inmem. Ya da iniyorum.
sen bu asansörü aşağıya çağırarak çok kötü. Gitmiştir oğlum, gitmiştir. Gitmiştir, gitmiştir. Neredesiniz lan?
Git git düz git aşağıdan.
Gitme, gitme.
Aa!
Gitme. Arkam sana emanet. Koşarak üstüme gelip ışınlanan bir eleman gördüm o. Tam görüş açımdan çıktı geldi.
Oh!
Ooo, ne jumpscare'iydi be.
Galiba bu adama.
Kaç?
Abi gelmiyor mu bu asansör?
Aç kapıyı.
Hadi abi ne biçim asansör?
Oh! Oh!
Ha?
Aa, meyve suyu adam! Meyve suyu adam geliyor! Hayır!
Kaçın!
Hayır! Hayır!
Kaçın!
It was at this moment he knew. He fucked up.
Mecbur üste çıktım ben. Meyve suyu adam geliyor.
Geldiğime. Pişman oldum geldiğime.
Para geliyor.
Geliyor geliyor.
Adam çarpılmadan öldü oğlum Tesla Gate'de.
Dur Ege Ege.
Ulan Ege.
Onu mu yapmayı deniyoruz?
Abi sona gidelim. Oo!
Galiba son
Abi adam yürüyordu ne güzel, biz
son kırk dokuz çıkarsa söverim bu arada. Ha, kırk dokuz çıkmadı. Ha.
direkt yolumun üstüne severim.
Ege.
kırk dokuzu bekliyordum. Kayra'nın yanında yüz yetmiş üç geldi. Biz oraya girmek zorunda mıyız?
Ay yüz yetmiş üç şeyi bloktu oğlum, yüz yetmiş üç kırk dokuzu bloktu.
Oo abi meyve suyu adam kırk dokuz, bu ne oğlum?
Kardeşim üç v bir.
Yazık olmuş oğlum adama. Biri göz kırparsa sıçtık. Evet abi.
Eşek.
Aa!
Abi eşek adam nerede eşek?
Gel.
Burada.
Tamam, sen vardı yanlış hatırlamıyorsam onu almak istiyorum da.
Film var. O film var burada. Ya bu elemanın sesleri niye geliyor ya?
Harbi lan bana da geliyor hala.
Tam üstümüzde herhalde.
Ne oluyor lan?
Meyve suyu adam çıkmış. Belli niye sesleri gelmiyor.
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum ha.
<laughs>
Bak gelmiyordur herhalde.
Yani.
Burada niye yüz yetmiş üç var?
Açın.
Çık kapıyı.
yüz yetmiş üç var.
Çık kapıyı. Keycard'ım yok benim.
Açtım ya ben.
Abi var, yürü yürü.
Dönme oradan. Aa!
<laughs>
Anons mu yaptılar?
Ege beni de bekle Ege, ne olur beni de bekle.
Molotov.
Aa, beni de öldürdüler.
At ya ya.
Şeye adamın meyve suyu adamın yerini buldum ama level dört key kartım yok. İlk önce ben
Bu adam.
Tesla geç.
geçiyorum. İlk önce ben geçiyorum abi.
Hayır hayır. Öleceğiz böyle. Ben öleceğimi istediğim.
Tamam ben kurtuldum.
Ege hadi. Ege.
Ege.
Anam.
<laughs> Tamam gel. Bak kardeşim bak. Bak dur. Bak dur bodoslama lan o.
Öğret bakalım öğret.
Bak böyle yapıyorsun sonra böyle koşarak geçiyorsun. Heh.
Oh be sonunda. Ege çık Ege Ege çık Ege.
Abi şöyle.
Dur kardeşim gitme artık şurada ya.
Abi böyle asansöre sokayım ben, böyle asansöre sokayım.
Abi çalışmıyor, diğer asansöre gitmemiz lazım.
Ya kilitli diyor abi. Ha buradaymış asansör, pardon beyler.
<laughs>
Adam.
Yanlış şeye tıklamış.
Hiç şey olmuyor.
Abi.
<laughs> Hiç şey. Yok bu elevatörler bug'lı bu arada, diğer tarafta çalışmıyor.
Tamam abi intihar. Zaten elektriği açmadık mı?
Evet.
Tamam.
Çok kötü oluyor. Abi Ege Ege'yi izliyorum şu an. Adamlar Ege'yi öldürmeye çalışıyor.
Abi araça araç plan neydi lan?
Konuş artık.
Kardeşim kan var mı ya? Kan var mı direkt?
Ciğerine sokayım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben bu çarın ciğerine sokayım. Ne oluyor? İçinde kim var beni?
<laughs> İçinde meyvesi adam spamlandı.
Oğlum bu geldi.
Oğlum otuz bin yerde birden çıkıyor adam. Abi mermini ele geçiriyor. Mermini.
Evet.
Hadi. Hadi. Ba bassana.
Bastım.
Oğlum siz kontrol etmeyin.
Biz bir şey yapmıyoruz ki.
Ya abi yine kafa kapandı. Oğlum bir şey yapmayın şuna.
Ben sadece şu an sese şu an paranoyak oldum.
Yanlış yaptık büyük ihtimalle bu arada.
Gordon, get away from the beam.
<laughs> Burak bana dört level dört K kartı at.
Tamam yanlış yapmamışız. Ya da yapmışız, yapmışız.
Aa!
<laughs> Yapmışız.
Ben öldüm. Ağlama lan, tamam geçecek, ağlama. Nerede lan bunu, buranın çıkışı? Ha.
Oğlum hazmat suit elveda deyin.
Niye?
Hayır. Hayır.
Gelin, gel bak.
Burak.
Gel bak. Şu şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Abi burada hiçbir şey yok ki.
Alta bak, alta bak.
Aa, içeri mi girdi? İçeri mi girdi?
Pet.
Gidiyorlar.
Artık pet oldular. Evcil petleri var adam.
<laughs> Ege sen de ister misin evcil pet?
Yok gitme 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 gitme.
Erik adam niye çalışmıyor artık?
Erik adam bozuşuluyor.
Adam küsmüş küsmüş.
He.
Kafasına göre dolanıyor etrafı, yuvarlanıyor.
Oo.
Ne yapıyor lan bu?
Aa!
Aa!
Tek yedik amına, tek yedik.
<laughs>
Aa geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç.
Koş, koş.
Ben öldüm bu arada, siz de öldünüz. Ha!
Ölmedi abi. Duvara yakın olmasaydın var ya yaşıyordun.
Vefat verdik. Vefat verdik. Herkes vurun mu ne? Zaten öyle bir izni yok muydu ama?
Aa! Aa!
Ayak sesi geliyor.
Aa! Oğlum buranın işini yanlışlıkla daha zor hale getirdim az önce.
İnşallah öyle bir şey olmaz.
Duvara yürüyor.
Ya abi ben nasıl geçeceğim oradan?
Ko- koş koş koş. Senin infinite staminan var zaten.
O zaman maske iç.
Abi benim düşünmem lazım koşmayı amık.
Isırdı ama beni.
Amına koyayım adamı. Adamı sikti adamı sikti attı. Sikti attı adamı.
Abi abi niye çıktın ki sen oradan ya?
<laughs> Ege Ege.
Abi bu kod ne olabilir? Bu kodu biz nereden bulalım?
Şey olmuyor değil mi? Server'ın not responding olmuyor değil mi?
Oo adam adam moonwalk <laughs> yaparak yüz yetmiş odasına girip beni öldürdü. <laughs>
Silahlı mı görüyorsun oğlum, orada hiçbir şey yok.
Abi anons yapınca ben neyse yukarı bakıyorum da o yüzden.
Aslında abi alacaksın bir tane tavan hoparlörü.
Abi.
Tamam mı?
<laughs>
Ay bak gitmeden adam hoş geziniyor bu arada. Hiçbir şey olmuyor.
Bakma. Hayır.
Ha şey diyordum. Ta alacaksın tavan hoparlörü. Tüm eve dizeceksin böyle. Her yerden aynı müzik çıkacak. Nasıl fikir?
Güzel güzel fikir abi. <laughs> Moonwalk yapıp adam şey yapıyor, kaç. Aa!
Kim çarpıldı lan? Sesi geldi bana bir yerden. Çarpılma sesi geldi.
Adam moonwalk yap.
Gittim bu arada.
Oha.
Orada mı?
Kaçtım. <gasps> Onu kayıp M T F çıktı yine.
Gelmiş gelmiş.
Kapa kapa kapa.
Gelmiş gelmiş burada.
Adam dash atıyor.
Okey. Giderek bana da bir tane vurup blurlu görüyorum dünyayı. Bana geliyor. Oo.
<laughs> Ege, Ege'yi yine aldılar.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı sikeyim, yıkılmış ya.